Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi modsuz Survival serimize kaldığımız yerden Maş Reis'le devam ediyoruz. Abi hoş geldin.
Denizciğim hoş bulduk.
Oo, ben aşağı mı atmaya çalışıyorum abi?
Hayır abicim, sadece üstünden birdir bir yapmaya çalışıyordum.
Birdir. Abi senle bugün çok tatlı şeyler yapacağız ve en son dayımla senle, sen ben dayım bir elmas yarışı yapmıştık biliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar elmas yarışı demişken bu videodan önce abime de video çektik.
Evet.
Elmas yarışı yaptık abimin kanalında. Rövanş almaya çalıştım. Bakalım neler olmuş. Mehmet Ali Şenpotuk kanalına giderek de görebilirsiniz. Muhtemelen bu videonun yayınlandığı gün yayınlanır diye tahmin ediyorum. Ee, abi elmas yarışlarımız...
<chuckles> Deniz bak.
Efendim abi.
Deniz bir saniye bak şimdi ben sana bir şey göstereceğim. Şöyle duracaksın, tamam mı sen?
Tamam abi.
Hadi gel buraya öylece dur.
F beşte bakmayacağım değil mi? Tamam durdum.
Yok. Tamam, birdir bir yaptım sadece. Şimdi sende sıra.
<laughs> Ya abi ya.
<laughs>
Bu arada arkadaşlar dayım da serverda ama dayım yazık akşam yemeğini ne yemiştir var ya, çayını alıp mutsuz oturmuştur. Planlarımda arkadaşlar abim de dayım da böyle bölümlere konuk almak var.
Aynen.
En azından sırayla hani ikisini bir bulduğumda da e, özel videolarda üçümüz de takılırız ama abim de dayım da görmenizde istediğim için de böyle abimi dayımı şey yapıyorum, ekliyorum, elim ekliyorum ne ya? <laughs> Elimden geldiği kadar videoları alıyorum. Abi daha sen de görmedin arkadaşlar, abime de sürpriz olacak. Bugün geçen bölüm dayımla portalını çektiğimiz köyü abi yardırdım. Birkaç bir şey yaptım.
Aa, harbi mi diyorsun Deniz?
Ve bugün aynen abi bugün Modsuz Banka açılmış abi.
Ben hiç bilmiyorum onu.
Senle Modsuz Banka'da bir ziyaret yapacağız. Dayım orada hala olabilir. Yayınladı videoyu arkadaşlar.
Şimdi
Gandalf Dayı kanalına giderek de izlemeyi unutmayın. Buyur abi.
ufak bir açıklama yapayım. Arkadaşlar benim elmas yarışında maalesef gitmeyi unuttuk. Aslında aklımızdaydı. Bir an sohbeti muhabbete dalınca şey yaptık da canlı yediğim dayım çok güzel bir banka yapmış. E, Gandalf dayının kanalında açıklama kısmında bulabilirsiniz değil mi Deniz?
Aynen ya. Dayımız candır arkadaşlar. Bu üç, üçlü.
Benim her videonun açıklamasında Deniz'in de dayının da kanalı var arkadaşlar.
Aynen ben de. Bu üçlü takılıyoruz ya. Huzurlu bir şekilde takılıyoruz ya. Abi sen Gardırop Fuat'ı gördün mü?
Yanıyorsun Fuat abi.
Deniz Gardırop Fuat nerede? Ha.
<laughs> Gardırop Fuat.
Tipe bir bak ya.
Yalnız ben uyumak için getirdim. Ya Gardırop Fuat yüzünden orada uyuyamıyorum ya. Saldırısını savuşturamadıktan sonra düşmanın kim olduğu fark etmez. Yine gel dibime yat.
Oo.
Abi eğer e,
Umut insanları genelde kandırır. Eyvallah.
eğer yatağımı çalmaya çalışırsan abi.
Yok la ben dayı mıyım?
Dayım çalmaya çalışmasa da
Ya Deniz bak ben beni bekliyor tamam mı? Yatağa koysun. Yatağa koyacağım şöyle yapıyor.
<laughs> Aynen ya. Canlı yedim. Abi bir de işin garibi.
Alıyor kaçıyor ondan sonra.
Dayım burada da olsa dayıma gidiyor ya. Dayımda değişik bir manyetik gücü var arkadaşlar. Bu arada siz video öncesinde dediğim gibi hızlandırmaları izlediniz. Ben şu an size de sürpriz yapacakmışım gibi geliyor aklıma ama siz zaten hızlandırmaları izlediniz. Gel abi şöyle uçalım.
Aa Deniz bir saniye. Bir saniye Deniz'im fişenk almayı unuttum ya.
Abi atayım ben sana. Ha o abi bak ha onu da sana göstereyim. Bu aralardaki varillerin hepsi fişek sandığı. Şu hepsinde var.
Biliyorum Deniz ben senin hangi sandıkta ne var hepsini biliyorum.
Yok yeni sandıklar ekledim de. <laughs> Gel abisin. Abi sen biliyor musun şurada dayımın yaptığı yeğen köprüsü var. Bu benim...
Ya var ya bu köprü efsane oldu Deniz.
Kesinlikle abi. Dayımın eline koluna sağlık.
Harbi efsane oldu yani. Bu ilk yarışmalarında sınırları zorlar yani.
Çok güzel olmuş dayım, e, bayağı uğraştı arkadaşlar. Bu köprü ne için yapıldı? Bir tarım arazisi yapmak için arkadaşlar ve çank yüklense.
Bir de traktör Deniz ben bunu görmediydim.
Abi çank yüklense göz... Abi hazır mısın? Aynen traktör çok güzel. Arkadaşlar siz gerçi hızlandırmadık. Tatam. Tarım arazisine başlamakla kalmadım. Bir tane köy evi ve bir tane de değirmen yaptım. Yel değirmeni. Nasıl olmuş abisi?
Aha Deniz bir tane köylü geziyor.
Aynen o köylüyü saldım abi. Kendi kendine çıktı, ihtiyacım da yok.
Şuraya bir yere sıkıştırırız olmadı. Nasıl abisi?
Güzel. Ne ki bu?
Deniz efsane olmuş abicim. Eline koluna sağlık. Bence çok güzel.
Değirmeni biraz büyük yapmak istedim. Yalnız abi bu değirmenin etrafındaki boşluk var ya, komple tarla olacak biliyor musun? Ya yandaki boşluk var ya, bu boşluk. Komple buğday olacak abi. Tarla olacak ve arkadaşlar şu evi tamamen yüzde yüz doğaçlama olarak sallamasyon yaptım.
Abi çok iyi ya. Deniz bir şey söyleyebilir miyim abicim?
Buyur abi.
Şurasını bak. Şurasını sadece küçücük bir alanı bana kiraya verir misin? Burada havuç yetiştireceğim ben.
İstediğin gibi abi. İstedi dayım da sen de istediğiniz gibi yardırabilirsiniz. Arkadaşlar nasıl olmuş?
Sana aylık yirmi beş modsuz dinarı.
Üf, artık her şeyi modsuz dinarla şiidebilirik. Arkadaşlar ben sizlere söylemiştim getiririm diye. Video arasında merkezden iki tane köylü getirdim. Onlara çoğalttım. üç beş tane oldular. Bakayım bir, iki, üç, dört tane olmuşlar abi. üç tane yatak olmasına rağmen.
Neredeler?
Bu evin içinde abi, evin içinde. Arkadaşlar evin içinde böyle evin içini sadece köylü üretim yeri olarak kullanacağım. Merkez ev gibi bir şey olacak. Burası muhtarlık da diyebiliriz. Veya muhtarlık için ayrı bir e, şey de yapabiliriz arkadaşlar. Bina da yapabiliriz. Dediğim gibi böyle doğaçlama bir şey yapmak istedim. Öyle otururken.
Deniz ben içeriye niye giremiyorum ya?
Abi kapılar var orada. Aa, oradan girilmiyor abi, gel. Orayı kapattım oradan şiitmesinler diye. üç tane kapısı var.
Abim, abim bir lira bozun var mı be?
Yazık bu garibim de mi çıktı?
Aha köy, köylü beni takip ediyor Deniz. Gel gel bunu içeri sokalım.
Ya gerek yok abi, o, o şımardı, ben onu cezalandırıyorum.
Aga be. Ne?
Kaç gündür geziyor, hiç, hiç de ölmüyor. Hiçbir de ıstıramıyor.
Aha!
Abi buraya üç dört tane köylü getirdim. Bunlara burada meslek vereceğim arkadaşlar ve bunlar böyle e, bu köyü canlandıracaklar abi. Meslek vereceğim.
Bunlar çitçi mi?
Aynen burada genelde tarım yapacağım abi. Çiftçi yapacağım, bir şey değil şu an onların e, mesleği de. Yardıracağız nasıl arkadaşlar. Daha var ya buraya efsane şeyler gelecek. Şimdi iki tane öyle yapı yaptım. Değirmen bayağı uğraştırdı abi de güzel oldu ya. Şu gövdesine biraz daha bir ayrıntılar katabilirdim de. Şu pervanesi çok uğraştırdı abi ya.
Evet onu yapmak zor Deniz'im.
Acayip uğraştırdı şöyle. Arkadaşlar yakında planlarımdan size bahsedeyim. Dediğim gibi şuraya abi tarla, kocaman bir tarla yaptıktan sonra şu tarafları da artık düzenlemeler getireceğim. Bir tane de abi şuraya oduncu yapacağım.
Oduncu.
Oduncu.
Oduncuyu artık bu tarafa yapmayı kesinleştirdim. Çünkü orman var ya bu tarafta. Şuraya bir oduncu evi yapıp yapayım. Aa, <laughs> arkadaşlar olaya bak. Çanktan dolayı pervanesinin tahtaları görünüyor sadece abi şeyin.
<chuckles>
Çok komik görünüyor.
Ama var ya dehşet olmuş ha Deniz.
Teşekkür ederim abi. Abi gel istersen şuradan portaldan geçip merkeze bir gidelim. Daha başka unuttuğum bir şey var mı?
Bankamıza mı gideceğiz Deniz?
Aynen abi bankaya gideceğiz. Şöyle düşünüyorum. Ee, bunun üst katını arkadaşlar için tasarlar mıyım bilmiyorum. Hani çünkü kullanılmayacak. Burada sadece köylü üretmekle şey yapacağım. Ee, kullanacağım bunları. Abi bankamıza uğrayalım. Sonra bunlara aslında önce mi versek? Bunlara diyorum bir çiftçi yapalım. Bunlara bir şey verelim birkaç tanesine. Ve ısıttırmayacağım abi. Bir emerald'a falan vermeyeceğim. Zaten çok bulunuyor. Emerald çok kasabiliyoruz. Hiç gerek yok. Normal alışveriş yapacağım. İstersen abi base'e bu uçalım. Gübre varili yapalım seninle. En az iki tanesine ya da oradaki dördüne de çiftçi verelim mi? Sonrakilere farklı meslekler veririz.
Gübre, gübre varili mi?
Aynen çiftçi gübre varili olmuyor mu abi?
He doğru doğru. Varil deyince kafam karıştı.
Gübre varili. Gübre varili vardı herhalde bende. Oraya bir sürü ya... Abi çok da fazla yapıp da lag da yaptırmak istemiyorum açıkçası. Ee...
Ya bir şey olmaz, on tane on beş tane kadar bir şey olmaz ya.
He on öyle zaten o kadar yapayım diyorum. Ben burada gübre varili vardı ya. Yarım blok ve blok.
Vallahi ben almadım.
<laughs> Yarım blok ve blokla yapılıyor.
Yemin ederim ki. <chuckles>
Amca yemin ederim ben hiç kuş... Oo, dokuz tane yaptım yeter. Fazla bile. Şöyle atalım. Aslında sen gelmeseydin abi. Çünkü ben geri döneceğim. <laughs> Abi ne yapıyorsun ya? <laughs> Yalnız abi şu yaptığın kılıcı da görmedim sanma ha.
Ama o şey değil mi Deniz? E, müzelik.
Çok güzel olmuş.
O aslında sana bir hediyeydi, troll değil de.
O aynen abi güzel olmuş. Hobi olarak kalacak orada işte. Abi yalnız traktörü beğendin mi bak? Bizim şeye benziyor.
Traktör acayip ya. Bizim köydeki traktöre benziyor.
Ferguson'a benziyor ama bu abi bak. Ferguson tipi yok mu sence bunda?
Ya biraz rengi gri ya işte. Ama buna çıkılmıyor.
Abi buna bak köyde de bunu yaparlar arkadaşlar. Bilmeyen varsa traktöre inciyle binilir. <laughs>
Ay Deniz. <chuckles> İnciyle binilir.
Nasıl abi? Tı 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 tı. Tı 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 tı. Çalıştırmaya çalış. <laughs> Aga be.
<chuckles>
Bir de yalnız abi dikkat ettin mi? Tekerleği kocaman yani çift çeker. He. Dayım normal traktörde yapmamış.
<chuckles>
Çift çeker yapmış.
Hani bunun T demiri nerede?
T demirini sökmüş dayım herhalde, ne yaptıysa ne işi varsa.
Kurda az takacak herhalde diyor ne?
Herhalde abi. Şu ortalıkta gezsin ya, şuna acayip gıcık oldum. Acaba bunu diyorum abi. Ee, değirmene mi kapatsak?
Deniz.
Yok yok boş ver abi, o kılıcı gördüm. Senin o gözündeki <laughs> şeyi gördüm.
Hıa!
Hayır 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 yazık. Ölmüyor abi la. Vallahi garip bir şekilde ölmüyor. Aa köylüler. Ha hepsi buraya gelmiş. Abi diyorum ki meslek meslek yerinde buraya.
<chuckles>
Şöyle şurayla sırayla buraya yapayım. E, yataklar burada dursun. Sıkıntı olmaz değil mi? bir, iki, üç, dört.
Benim meslek yerlerinin üstüne şey koymamız lazım.
dört. İçine girmesinler diye mi?
Yarım bilamak.
Niye şey koyuyoruz?
Üstüne çıkmasınlar diye sadece.
Bir şey olmaz ya, çıksınlar. Abi bir tanesi ekmek, patatese bir şeyler veriyor. Biri pancara. Oo, hepsi farklı mı acaba? Ben de bakayım. Heh.
Patates havuç var Deniz.
Patates havuç güzel. Şu ne? Şu da patates havuç.
Patates.
Şu niye meslek edinmedi?
Bu da şey Deniz. Pancar.
Şu mu aldı lan yoksa mesleğin birini?
Moruk ne haber ya?
Aynen birini o almış olabilir.
Yo, bu da almamış. Tosun gir içeri.
Sen bir tane daha koysan abisi.
Abi girdi içeri la. Aga be.
Gel oğlum.
Aga.
Gel küçük küçük küçük.
Bir tane daha koyuyorum. Bir tane daha koydum. Şu aldı evet. İki.
Oo, ikisi de oldu.
Nasıl ya? Abi bu da buğday çok iyi.
Bu ne?
Bu da buğday. Abi hepsi farklı resmen ha.
Oh. Oo Deniz var ya tamam.
Çok güzel oldu.
Deniz Modsuz'un tarım arası tamamen burada olsun. Kimse evine bir şey ekmesin. Hepsi, herkes senin buraya eksin.
<laughs> Yok abi ya, eken eksin de. Ekmek isteyen de tabii buraya istediği gibi gelip tarla, köy evi istediğini yapar arkadaşlar. Zaten e, birbirimiz arasında öyle sen şunu yaptın ben bunu yaptım yok biliyorsun abi. Birbirimizin base'ini kullanıyoruz.
Hmm.
Yatak mı koyacaksın abi ekstra? Ne yapıyorsun?
Deniz bir, iki, üç, dört, beş kişiler oğlum bunlar. üç tane yatak var.
Ee, abi bir tane fazla ürediler.
Ayak, ayaküstü mü yatıyor lan?
Abi gelsene be. Dışarıya gelir misin abi yanıma?
Geliyorum.
Şu sandığı açar mısın abi?
O zaman dur bir, iki, üç, dört, beş.
Koyalım mı yatak diyorsun?
Biraz daha koyalım da üresinler Deniz. Hatta biraz da havuç getiririz.
Üresinler. Şey yaparım ya, olmadı öldürürüm abi ama bu sefer de pahalıya verirler değil mi? Havuç var bende, atıyorum. Bu sefer de pahalıya vermesinler abi öldürürsek. Neyse zaten niye öldürüyoruz ki? altı yedi tane olsunlar ya. Değil mi abi? altı yedi tane bir şey yapmaz ya.
Yok ya on beş yirmi taneye kadar bir şey olmaz, merak etme.
Yok ama hepsini burada muhafaza etmeyeceğim abi. Mesela hepsini çiftçi de yapmayacağım. Ee, balıkçı, ormancı bilmem ne falan filan da yapacağım yani.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ee, çanklar açılmadığı sürece sıkıntı yok.
Ya şimdi diyorum ki abi mesela bir tanesini öldürürsem. He, aklıma ne geldi? Yakarsam e, kill saymaz ki.
Ya en fazla bir kayıya bindirirsin, götürürsün bir yere de gırtlağına basarsın ya.
<laughs> Sanki dereye götürüp vuruyoruz. Yok abi e, gerçekten çakmakla yakar. Arkadaşlar bu arada bu tamamen oyun, yaşı küçük arkadaşlar şey yapmasın, bu oyun ve bunlar da gerçek insanlar, bunlar oyuncak gibi düşünün. Geri de böyle şey yapıyoruz hani yaşı küçük arkadaşlar olabiliyor. İnsan ister istemez üzülüyor ve üstümüzde bir sorumluluk hissediyoruz. Bugüne bugün dört yüz altmış bin abonemiz var arkadaşlar, ayıptır söylemesi. Ay le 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 le.
Ya.
Abi bu arada geçen yayında dayım seni trolledi. Ne oldu abisi?
Buraya diyor sakın diyor yalnız başına gitme diyor.
Dayım zaten biz orada işte dayımla video çektiydik abi. Hemen senin yayında olduğunu duydu. Ben çıkıyorum dayım dedim. Tamam diyor, ben de gideyim de Mehmet Ali'yi trolleyeyim diyor. <laughs> Ulan dayım ya. Gel abi merkeze girelim. Arkadaşlar dayım bir banka yapmış. Zaten videosunu izlediniz ve deli gibi roleplay'ler ulan dayım. Bayağı uğraştı bunun için arkadaşlar. Birkaç haftadır uğraşıyor.
<clears throat>
Hatta hala bankadan bilmiyorum. Ve karşınızda Modsuz Bank.
Gelebil
Abi bankada mod var diyorlarmış abi bu sefer de. Nasıl? Arkadaşlar çok tatlı. Ben yapıma her aşamasını biliyorum arkadaşlar. Geldim dayıma. Böyle yanına bir şey de yapamıyorsun. Hani bir proje falan çizmiş, yardım da edemiyorsun da. Çok tatlış değil mi abisi modsuz bank?
Abi efsane yapmış ya. Helal olsun dayıma.
Neredesin abi? Oh <laughs> görmedim abi seni. Ve içerisi daha da güzel abi, gel. Bireysel abi, bireysel müşteriler için bile yer bile var hala. <laughs> Normal banka işlemlerin.
Aha ben buraya nasıl girdim?
Ayda. Çık abi oradan. Çık çık. Geliyorum ben, çık. Abi bak.
Şaka yapmıştım.
Normal buraya oturup sıra bekleme şey var. Şunlar ekran. Bak şunlar da diyor ki dayım bunlar ne diyor? Bunlar da diyor bireysel işlemi. Hani oluyor ya bankalarda. Bak abi ben buraya oturuyorum. Sen ilgili sen de şuraya oturacaksın. Mesela bireysel hesap açtırıyorsun sen.
Şimdi bize ev kredisi lazım.
<laughs> Aha çıkamıyordum. Böyle abi gayet güzel değil mi? Aşağısı falan filan da var. Ee, üst katı var. Arkadaşlar mantık şu. Önce bir anlatalım abi istersen. Burada dayım yazmış dokuz adet modsuz dinarı bir elmas. Yani biz demir parça, dayım buraya demir farmı yaptı. Zaten daha önce de konuşmuştuk. Dedik ki böyle çok değerli bir şey olmasın. Elması ona çevirelim değil mi abi?
Aynen abisi.
<laughs> Vay can diyelim. Elması kullanmaktan ziyade abisi buraya geleceğiz. dokuz tane, dokuz adetini bir elmas verip buradan alabileceğiz arkadaşlar.
O elimde elmas var Deniz. Yalnız alışveriş yapmıyoruz mu? Al.
Oo yap abi. Aa.
on altı tane sana
on altı tane dokuzluk alacağız o zaman. bir, iki, üç, dört, beş, on beş, on altı. Oo buraya da ödüyoruz abi. Şöyle. Abi bak. Ne oldu abi, sen hepsini niye aldın?
Ben de koyacağım.
on altı tane de sen mi koyacaksın? Oo.
Hatta fazlasını koydum.
Dayım görsün sevinsin. Arkadaşlar mantık belli. Demir sınırsız olduğu için elmas bulmaya da bahanemiz olduğu için demirlere otuz dinarı, elmaslarda onları sadece elmasla çevriliyor bu arada. Hani altın, zümrüt bir şey veremiyorsun.
Deniz yalnız bu adam şey gibi, veznedar gibi değildi. Sanki katil gibi. Arkada birileri yanıyor. Bunun üstünde böyle değişik kıyafet.
Oha, olabilir mi abi öyle bir şey? Bu arada bende deli gibi modsuz dinar oldu ve yakında abi aşağı inelim bu arada.
Oha.
Personel harcı, biz personel sayılırız. Yakında bütün dükkanların fiyat belirleyip modsuz dinar üzerinden fiyat belirlenecek. Bir sonraki videonda lütfen dükkanlarına fiyat belirle abisi.
Bak ben şeyim Deniz.
Oo, mafya yazmış dayım buna ya.
Iron Golem.
<laughs> Burada büyük kasa. Buraya mesela abi bir şalkırına böyle en değerli eşyalarını koyup bankanın kasasına emanet edebilirsin. Mantıklı değil mi?
Oo.
Ya, burada arkadaşlar işte yukarıda demir farm var dediğimiz, burada alt bir personel harcı giremez olan büyük kasa gibi bir yer. Şöyle çıkalım abi istersen. Bir de üst katı var. Üst katına da bir bakalım. Üst katında da arkadaşlar işte demir farmı var. Ee, başka bir şey var mıydı hatırlamıyorum. Aynen demir farmı var.
Çok güzel yapmış ya. Eline koluna sağlık dayımın.
Eline sağlık dayımın. Arkadaşlar dediğim gibi Gandalf Dayı kanalına giderek bu arada yatıyorum. Kesinlikle ama kesinlikle dayımızın o güzel videosunu seyretmeyi unutmayın. Abimin kanalına da gidip o çektiğimiz be- beraber çektik arkadaşlar. Elmas yarışını izlemeyi unutmayın bak.
Modsuz Survival.
Çok güzel muhabbet döndü. Theoden. Sence dayım nerede abi acaba şu an?
Şu an nerededir? Kendi base'inde takılıyordur gene.
Aynen dayım bulmaya. Dayım bambaşka bir yerde de olabilir abi. Gel istersen abi şöyle modsuz bankın önünde de yavaştan videoyu bitirelim. Hatta videoyu bitirmeden merkezi şöyle bir bakmayalım abi. Merkez çok güzel gelişmiyor mu yalnız?
Aynen.
Değil. Oo, arenaya bak.
Banka.
Arenada da var ya neler edecek. Dayımın geçen video çektik, izledin mi abi? Fikirleri duydun mu bilmiyorum da.
Bunu yapması çok uzun sürdü biliyor musun?
Abi buraya Cino'yu getireceğiz. Karşısına rakip falan çıkartıp fight atacağız.
Abo.
Ya. Mesela bir de şey yapabiliyorsun ya abi, zombiye zırh giydirip eline kılıç da verebiliyorsun ya. Öyle güçlü zombiler yapacağız, gladyatörler. İsim falan vereceğiz. Cino işte veya başka golemler yapacağız gladyatör olarak. Nasıl?
Oğlum deli fikir lan bu.
Ya, e, arenayı boşuna yapma. Ben de abi yakında gladyatör okulu yapıyorum.
Buraya gladyatör yetiştireceğim abi.
Doktoresi olacak mı onun?
Doktore, doktor olarak Cino'yu tutacağım. Cino doktore olacak abi. <laughs> Abi şöyle merkez evimizin üstündeyim.
İyi hadi bakalım.
Şöyle F beşte de bankayı gösterelim. Arkadaşlar tarım arazimiz yavaş yavaş gelişiyor. Bir iki üç saat çalıştım o yapıların üzerinde. Abi görünmüyorsun orada. F beşteyim. <laughs> iki üç saat çalıştım üzerinde. Daha da çalışmaya çalışacağım elimden geldiği kadarıyla. Abi hatta son kez şeyin oraya mı gitsek ya? Bir e, çiftliğin orada, tarım arazisini orada bitirelim istersen. Orada son kez de şöyle gösterelim.
Sen bilirsin, geliyorum abi.
Hatta köylülere de bir şeyler mi satsak abi ya? Şura nereye gidiyor?
Acayip olmuş değil mi abisi?
Abi senin portalın altında bir, bir ara şey yapmak lazım ya. Boşluk ya. Ben hep korkuyorum biliyor musun senin portalın oraya giderken.
Yok, boşluk değil ki şu an.
Şu an boş değil mi? Doldurdun mu?
Yaptım ya altını.
Yok yok şurayı diyorum abi, bu taraf boşluk bak. Arkası.
Ha, yok o çok önemli değil ya orası.
Ben korkuyorum. Yalnız yakında artık abi Nether lobisine de girişmemiz gerektiğini anladın herhalde.
Vallahi zaten geçen videolarda da ben söyledim. Planları faaliyete geçirdiğimiz için o biraz ikinci planda kaldı.
Yavaştan. Abi yalnız ben buraya geldim de dur bir eve gideceğim. Bunlara satabileceğimiz bir şeyler var mı bakacağım. Yalnız patatesler vardı da ben o patateslerin hepsini pişirdim sanırım ya. Allah.
He, bir an e, duraksadım Deniz'im, kusura bakma, bir ses duydum. Oğlumun sesi sandım.
Vay. Bu arada bilmeyen var mı acaba? Arkadaşlar yeğenim oldu biliyor musunuz?
Hadi ya, A D Ş amca oldu.
Caniydim küçük junior yeğenim oldu. Bir on beş yirmi seneye modsuzdu arkadaşlar. Abi benim hiç satabileceğim malzemem yok. Oo, buğday varmış. Yalnız on beş yirmi sene sonra modsuzun üyesi belli abi. Biz artık kaç yaşına geliriz bilmiyorum ama.
Doğru söylüyorum valla.
kırk beş elli yaşlarında, dayım yüz yaşında. <laughs> Biraz ağır mı oldu? Buraları kesiyorum abi, unutturma. <laughs> Gel abi. Oo, lag oldu ha. Sende lag var. Abi köylüler bu tarafa niye kaçtı ya böyle? Şeyler burada diye mi? Aha buldum.
Onun için geliyorlar.
Abi şunlar en sevdiğim şey ne biliyor musun abi? Köylüleri level art arttırmak. Senin çok eğlenceli değil mi? Bal kaba.
O da var değil mi o zaman?
Oo, normal kabağı güzel abi. Kabak veriyor. Şunu biraz daha çevirelim. Başka var mıydı ya? Buğday veren, satan. Aha bu da varmış. Kardeş senden de alışveriş yapacağım da.
Bilmiyorum ki.
Neyse artık ikiniz kilitlendiniz. Çok güzel abi ya. Bal kabağı. Neredeydi o? Sen mi açtın abi köylüleri? Of, lag olmuş. Artık arkadaşlar bal kabağı da satabileceğiz. Büyük büyük bal kabağı tarlaları da yaparız. Muhteşem olur. Gel abi çık oradan.
Hangisinde açıldı Deniz bunun balkabağı?
Abi tam şu kapıya yakın olan mıydı? Şu abi şu şu. Bak şu önümdeki. Ben açmayayım da.
Sana görünmüyor, bana görünmüyor olabilir mi? Ha yok.
Yok yok.
Oo, çok iyi.
Güzel güzel.
Aa, balkabağı turtası satıyor Deniz. Bir zümrüt.
Şeye de gerek yok çok fazla. Altı bal kabağı da çok pahalı değil. Zaten köylü ısıtırsan herhalde bu bire vermiyor. Bir bal kabağına bir zümrüt değil de. Tam bilmiyorum. Üçe falan mı düşüyor, ne yapıyor? Yani çok da gerek yok abi. Zaten o kadar e, belli bir satma limitin olduğu için hiçbir zaman zaten elindekinin hepsini satamıyorsun. O zamana kadar da zaten bir daha üretiyorsun. Öyle değil mi abisi?
<laughs> Ne güzeldir diye. O zaman abi bak geçen dayımla şurada bitirdik. İstiyorsan seninle de burada bitirelim. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten bayağı uğraştırdı. Şu ev küçük değil, şu çok büyük oldu arkadaşlar. Biraz büyük yapmak istedim. Dediğim gibi onun çevresini komple şöyle buğday ekeceğim abi ve diğer taraflarda da her yere tarım arazisi burası. Güzel şeyler olacak. Daha fazla modsuz survival gelmesi istiyorsanız kesinlikle aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca hem dayımın hem de abimin kanallarını açıklamada bulabilirsiniz. Onları da ziyaret edip onların videolarını da seyretmeyi unutmayın. Modsuz survival onların gözünden de. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.
Hoşçakalın.